Allah'ın ayetlerinden haramlar, helaller uydurmayın. Allah'a iftira atmayın. Okunana göre sadece 4 haram yasaklanmış vardır. Domuz eti, leş, kan, ALLAH'tan başkası adına kesilenler. Alkolün zararı büyüktür. Aptallaştırır, yazar denir KİTABULLAH'ta. Ancak haram kılınmamıştır, yasaklanmamıştır ALLAHÇA. Haramlar, helaller uydurmayın. Allah'a iftira atmayın. Alkol şirki, alkol putu. Okunanda Kur'an'da geçen alkol ayetleri birkaçtır. Allah ve ahiret günüyle ilgili ayetlerse binlercedir. Bu zıkkım alkol içenlerin de içmeyenlerin de putlarından biridir. Allah bağışlayandır. Dinin, İslam'ın özü Allah'ın tekliğidir, birliğidir. Alkol şirki, alkol putu. Alkol ne haramdır ne de helaldir. Ancak zararı büyüktür. Aptallaştırır. Okunana Kur'an'a göre İslam'da 4 haram vardır sadece. Domuz eti, leş, kan, ALLAH'tan başkası ismine kesilen hayvanlar. O kadar. Haramlar, helaller uydurmayın. Allah'a iftira atmayın. Atatürk'ün neden namaz kılmadığını, neden oruç tutmadığını, neden abdest almadığını, neden Arapçaya karşı olduğunu, neden dua etmediğini, neden alkol içtiğini, neden zina yaptığını ve benzeri en mantıklı açıklıyorum. Bütün bu putları yıkıp halka örnek olmaktı amacı. Dini Allah'ın yapmak. Alkol, içki puttur. İçenlerin de putudur, içmeyenlerin de putudur. Haramlık da yoktur, helallik de yoktur. Başlıca putlardandır kesin. Okunana göre alkolün, içkinin zararı büyüktür. Aptallaştırıyor apaçık ve bir kısım yararları mevcuttur bilimsel olarak, tıbbi olarak. Allah bağışlıyor. Zinadan doğan kötülüğü bilirim. Zinadan iğreniyorum ve dinim İslam da bunu yasaklıyor. Ancak zina şirki putu mevcuttur günümüzde. Allah her tür suçu, hatayı, günahı, yazığı, yanlışı affettiğini, bağışladığını, merhamet ettiğini ayetlerinde söylüyor. Allah affedendir. Serbesttir, uyumludur, yasaldır. Dinde evlenme, kadınlarla üçlü, dörtlü. Yasaklar, yasallar uydurmayın. Yaratanı karalamayın.